Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni gelen Spoiler'daki kıyafeti gösteriyorum. Sanki daha önce gelmiş kıyafetlerin karışımı gibi. Şu etekten de görmüş olduğunuz üzere ben bu eteği giydim biliyorsunuz ki. Ve aynısı, tam olarak aynısı bende var ve Paskalya güncellemesinde geldi. Sanki tüm paketlerin karışımı gibi bu ama bu e, Gossip Girl tarzıymış. Arkadaşlar böyle patenleri var. Paten, bu her şeyin karışımı paketi. Şimdi saç yeni gelen siyah pakete ait. Kulaklık Blackpink paketine ait. Yüz Gossip Girl'e ait zaten. Üst yeni gelmiş. Alt Paskalya güncellemesine ait ve ayakkabılarda paten yani. O yüzden çok da ilgili olmamış ama ben üstünü gerçekten vuruldum. Ve çok beğendim. O yüzden üstünü kesinlikle alacağım. Hepinizi seviyorum. Bay bay.